Çocuk Treni kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Evde Kal Benimle Etkinlik Yap oyun hamuru pişirme videomuzla karşınızdayız. Şimdi tarifimize geçelim. Tencereye yarım çay bardağı tuz, 1 çay bardağı su, 2 yemek kaşığı sirke, 1,5 yemek kaşığı sıvı yağ koyuyoruz. Gıda boyasıyla renklendiriyoruz. 1 çay bardağı un ekleyerek karıştırmaya başlıyoruz. Topaklanmaması için iyice karıştırıyoruz. Daha koyu bir renk elde etmek isterseniz bu aşamada biraz daha gıda boyası ekleyebilirsiniz. Ocağı orta ateşte yakıyoruz. Kıvam alıncaya kadar çırpıcı ile karıştırıyoruz. Katılaşmaya başlayınca silikon spatula ile karıştırmaya devam ediyoruz. Katılaştıktan sonra ocağın altını kısıyoruz. Karıştırma işlemine bir süre daha devam ediyoruz. Ocağın altını kapatarak oyun hamurunu soğumaya bırakıyoruz. Artık oyun hamurumuz hazır. Farklı renklerde pişirdiğimiz oyun hamurlarımızı daha uzun süreli kullanım için hava almayacak şekilde saklıyoruz. Artık oyun zamanı. İşte çiçek yapmak için pratik bir yöntem. Siz de evde 3 dakikada pişirebileceğiniz kimyasal içermeyen bu oyun hamurlarıyla eğlenceli etkinlik saatleri geçirebilirsiniz. Kanalımıza abone olup Instagram sayfamızı takipte kalın. Hoşça kalın.